Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Evet, bugün hafta bitiyor. Cuma günü arkadaşlar endeks kapandı. Maalesef son zamanlardaki satışla birlikte negatif kapattık günü. 09.06'da endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformu bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Dün akşam yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bülteni ile birlikte arkadaşlar iki tane bedelsiz, bir adet bedelli sermaye arttırma onaylanmıştı. Makin Makine Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bugün bir bildiride bulundu. %100 oranındaki bedelsiz sermaye arttırımı Makin Makine'nin SPK tarafından onaylandı. Artık takvim yayınlanması şirketin bekleniyor sevgili arkadaşlar. Evet, A grubu ve B grubu iki tür hissesi var. 56 milyon toplam ama A grubu daha fazla ve %100 oranında iç kaynaklardan bu 56 milyonluk hissesini arkadaşlar arttıracak 56 milyon daha, yani 112 milyona çıkacak. Artık Makin Makine'nin Sermaye Piyasası Kurulu bülteninin bu onayından sonra ne yapması gerekiyor? Net olarak takvim açıklaması gerekiyor %100 bedelsiz sermaye artırımı için. Bu yüzden kanalımızı takipte kalın ve buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız.